Kripto para piyasalarında haftalardır uçuyoruz. Bugün sabah itibariyle sabaha karşı bir türbülans oldu. Şöyle bir sallandık. Hani millet korkmaya başladı. Acaba trend tersine mi döndü? Altcoin rallisi doğru düzgün başlamadan bitti mi? Ne olacak bundan sonra falan. Bugünkü videoda bunları konuşuyor olacağız. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yeni bir pazartesi, yeni bir hafta başı, yeni bir haftalık değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Bugün sabaha karşı sert bir düşüş hareketi oldu. Bayağı bir dump yedi piyasa. Toplam market cap 1.4 trilyon doların altına sarktı. Ama şimdi ben akşamüstü videoyu çekerken tekrar bir sağlıklı toparlanma grafiği çizmiş durumda. 1.7 trilyonun üstüne çıktık tekrar. Bu arada bunlar rekor seviyeler. Yani düşündüğünüz zaman 2018'deki o zirve rally, işte altcoin rallisi dediğimiz dönemde Bitcoin 20 bin dolarlarda rekora giderken market cap 800 milyar dolarlardaydı. Acaba trilyon olacak mı derken çok fena dump olmuştu. Şimdi onun iki katı seviyedeyiz. Ama bakın mesela o günkü kadar fişekleyen, o günkü kadar sert fişekleyen altcoin'ler henüz daha öyle bir ortama gelmiş değiliz. Çünkü o zamanlar altcoin rallisi başladığında Bitcoin dominansı %30'lara falan, %30 küsürlere kadar düşmüştü. Bugün öyle bir durum yok. Bugün Bitcoin hala son derece güçlü. Piyasanın en büyük oyuncusu olmakla beraber en büyük market cap de Bitcoin içinde dönüyor. %60 küsürlerdeyiz. Hani altcoin'lerde gene iyi güzel şeyler yakalıyoruz, yükselişler. Yeni çıkan altcoin'lerde vurgun yapıyoruz falan ama daha hala adam akıllı bir altcoin rallisi gelmiş diyemeyiz. Şimdi bugünkü videoda biraz şeyden bahsedeceğim. Bitcoin 50 bin dolara dayandı, geldi dayandı. Hani oradan sonra neler olabilir? Bir de Bitcoin 50 bin doları geçecek olursa altcoin piyasalarının ne gibi bir etkisi olur? Bir de işte bu sabaha karşı 5.30'daki düşüş neden oldu? Onunla ilgili düşüncelerimi paylaşayım. Başlamadan önce bugünkü videomuzun bir sponsoru var arkadaşlar. Bruxis Capital diye Avustralya'dan bir şirket. Şirket 2013'te kurulmuş ama o günden beridir kripto paralarda fon yönetimi yapıyorlar. İşte çeşitli kulvarları var fonlarının. İsterseniz day trade, işte trade bot üzerinden yaptıkları günlük işlemlerden kazanç paylaşımı yapıyorlar. O fona girebiliyorsunuz. İsterseniz biraz daha güvenli olan işte bu likidite havuzlarında stabil coin, stabil dolar, tether üzerinden toplanan faizleri işlettikleri bir fonları var. Ya da mesela bir risk sermayesi gibi yeni girişimlere, startuplara işte büyük risk, büyük getiri gibi yatırımlar yapıyorlar. İşte platforma giriyorsunuz, kendiniz karar veriyorsunuz neye gireceğinizi. Dilediğiniz zaman girip dilediğiniz zaman çıkabiliyorsunuz. Kayıt için aşağıya linkini bırakıyorum ilk satırda. Ben henüz platformu denemedim. Bakın reklamla tavsiyeyi birbirinden karıştırmayın. Ama platform ilgimi çekti. Buna da bakıyor olacağım. Eğer dişe dokunur bir şeyse sizinle zaten daha fazla paylaşım yapıyor olurum. O süre zarfında da sizin de içinize sinerse aşağıdaki linkten üye olup küçük bir meblağla hani fonu değerlendirebilirsiniz. Çünkü hani giriş çıkışlar günlük. İstediğiniz zaman karınızı alıp çıkabiliyorsunuz.
Fon demişken bir de biliyorsunuz benim sevdiğim bir fon var. Invictus Capital. Bu adamlar da Kanada menşeili ve yani 3 senedir falan ben bu kanalı açtığımdan beridir adamların fonlarını takip ederim. Hatta bir miktar yatırımım vardır. Bu arada çok inovatif ürünler çıkarmaya başladılar. Ürünleri geçtim. Daha önce oluşturdukları fonlar çok iyi gidiyor. Şimdi tabii piyasalar iyi gittiği için <laughs> fonları da iyi gidiyor ama C20 diye ilk 20'deki altcoin'lere yatırım yaptıkları bir fonları var. Performans inanılmaz gidiyor. Bir de şimdi buna staking özelliği eklemişler. Yani fonu böyle uzun süreli elinizde tutmak istiyorsanız tuttuğunuz süre boyunca kendi çıkardıkları yeni token olan Invictus Capital token'ından ICAP kısaltması da size staking ödülleri veriyorlar. Böyle de bir ek getiri sağlıyorlar. Hani böyle günlük piyasayı kovalamak istemiyorsanız, yeni girdiyseniz piyasalara bu tip fonlara emanet etmek paranızı mantıklı. Borsadan anlamayan adam nasıl gidiyor borsa fonu alıyor. Kriptolarda da aynı mantığı işletebilirsiniz. Invictus'ta bir de bir kampanya var. Şanslı bir yatırımcıya 1000 dolarlık ücretsiz C20 şeyden verecekler, fon token'ından verecekler. Ona da nasıl katılabileceğinizi falan aşağıda yine linkini bırakıyorum. Invictus'un bir de Türkçe Telegram grubu var. Ona da girmenizi tavsiye ederim. Orada da elinizden tutuyorlar yani. Bu fona nasıl girerim, nasıl çıkarım, aklınıza takılan herhangi bir soru varsa orada sorabilirsiniz. Şimdi gelelim piyasa ne oldu da sabaha karşı çok fena düştü. Şimdi haber kaynaklarına baktığınız zaman şey diyorlar işte Hindistan'da kripto paralara temelli bir yasak getirilmiş. Elinde kripto para tutanların da işte bilmem kaç ay boyunca satmaları için böyle bir süre tanınmış. Öyle devlet bir karar almış. Onunla beraber bir de Nijerya'da Nijerya Merkez Bankası bankalara mektup yazmış. Demiş ki işte kripto para borsalarına para gönderip çeken müşterilerin hesaplarını kapatın demiş. Hani bu iki haberden dolayı piyasada bir düşüş oldu falan diyorlar ama bana soracak olursanız alakası bile yok. Çünkü birincisi yani genellikle kripto para piyasalarında zaten fiyatlar habere tepki göstermez. Fiyatlarda bir hareket olur. Ondan sonra onun kılıfı uydurulur, haber çıkarılır. Çünkü yani bunu tecrübeden söylüyorum. 2018'de de böyle çok sert düşüşler olduğunda gene Çin yasaklayacak, Hindistan yasakladı. Aynı haberleri sürüyorlardı. Hindistan bir de zaten bu konularda çok aptal politikalar güden bir ülke. Yani o yüzden artık kabak tadı vermeye başladı bu haberler. 2018'de de kripto paraları yasaklıyorlardı Hindistan'da. Şimdi neyi yasaklıyorlar tekrar ben onu da anlamış değilim. O yüzden hani ben çok kale almadım bu haberleri. Hindistan çünkü zamanında kara para aklamayla mücadele etmek için işte Hindistan rupi miydi para birimleri işte. Para birimlerindeki en büyük kağıt banknotu bir gece yok ettiler. Hani bunu tedavülden kaldırdık, bu artık para değildir, geçerli değildir dediler. Sebebi de şuydu, işte sokakta uyuşturucu tüccarları, mafya, kaçak silahçılar falan hani alım satımları, saklamaları o büyük banknotlarla yapıyorlarmış.
Onları böyle bir ters köşeye yatırmak için herifler resmi paralarını, bir büyük banknotunu yok ettiler. Yani hani düşünsene, bir sabah bir uyanıyorsun, Cumhurbaşkanlığı kararıyla cebindeki 200 TL'lik banknotların artık bir geçerliliği yok. Hani öyle götürüp Merkez Bankası'na yüzlük alma şansı falan da yok. O 200'ü artık kabul etmiyorum diyor devlet. Öyle saçma yani para politikaları güden bir ülkedir Hindistan. Ki zaten durumları da belli biliyorsunuz. İşte Çin kadar nüfusu var neredeyse, milyarlarca insan yaşıyor. Ama hani ekonomileri çöp. Öyle hiçbir dişe dokunur bir şey yapamıyorlar. O yüzden yani bu haberleri böyle ciddiye almayın. Hani altında yatan sebepleri ya da ne bileyim bir Hindistan kriptoyu yasaklaması yani küresel ve merkeziyetsiz bir kripto piyasasını ne kadar etkileyebilir diye sorgulayın. Peki neden düştü piyasalar? Bence yani en mantıklı açıklama Bitcoin'in 50 bin dolara rally'e gidiyor olması. Şimdi Bitcoin 50 bin doları geçecek olursa orada gene bir fear of missing out olur. Bakın 50 bin doları bile geçti Bitcoin diye. Yeni yatırımcılar girmeye başlar. Belki Tesla'nın arkasından başka kurumsal yatırımcılar da büyük alımlar yapmaya devam eder. İşte bu Bitcoin ile ilgili Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'da kurulan ETF'ler, ETP'ler, Grayscale gibi fonlara akış da artmaya başlar. Onunla beraber de Bitcoin tarafında rally şey eder, hani vuku bulur mu diyeyim, işte orada rally devam eder diye altcoin'lerde bir miktar çekilme oldu. Orada Bitcoin dominansının artmasının sebebi hani 50 bin dolar beklentileri. Bence en mantıklı açıklama da bu zaten. Çünkü biliyorsunuz piyasada yani her şey Bitcoin'e göre fiyatlanıyor. Bitcoin hareketlerine göre işte şey oluyor, piyasa çalkalanıyor. O yüzden önümüzdeki günlerde bir 50 bin dolar ve üstü hamle gelecek olursa hani altcoin'lerde bir miktar daha su çekilmesi yaşayabiliriz. Bunda korkulacak bir şey var mı? Korkulacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an piyasa gayet sağlıklı ve iyi gidiyor. Yani böyle ufak tefek şeyler, ne derler, türbülanslar, sallantılar tabii ki olabilir. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez yani. Böyle bir grafik yoktur ortada. Arada böyle düzeltmeler, düşüşler falan olacak. Ki kripto para piyasaları da son derece volatil piyasalar. O yüzden yani böyle çok büyük düşüşlere kalbiniz dayanmıyorsa zaten burada sizin işiniz olmamalı. Ama şu an genel olarak kripto para piyasaları altın çağını yaşıyor, güzel günlerini yaşıyor. İşte Bitcoin 50 bin doların üstüne çıkacak olursa, orada yeni bir rekor gelecek olursa ondan sonra tekrar bir altcoin rallisi, mini rallisi başlayacaktır. Bitcoin fiyatı stabilize olduktan sonra bu sefer insanlar altcoin alıp satmaya başlayacaktır. O taraf canlanacaktır. O yüzden genel olarak gidişat olumlu. Burada işte hani olumsuz olabilecek hiçbir şey yok. Merkez bankaları para basmaya devam ediyor. İşte koronavirüs pandemi devam ediyor. Yani hani küresel konjonktürde hiçbir şey değişmedi kriptoları tehlikeye sokacak. Sadece işte böyle bir acaba Bitcoin'de mi büyük rally gelecek korkusuyla insanlar hani Bitcoin'e doğru kaymaya başladılar. Ama işte genel olarak hava olumlu olduğu için Bitcoin'deki hareketten tamamlandıktan sonra yine altcoin'ler kaldığı yerden devam edecektir diye düşünüyorum. Peki ama Bitcoin 50 bin doları kırarsa nerelere gidebilir?
Ben son analizimde, ki biliyorsunuz artık videolarda analiz paylaşmıyorum, onları Telegram kanalından atıyorum. Beni Telegram'dan, Twitter'dan vesaire hala takip etmeyen varsa lütfen rica ediyorum takip etsin, hepsinin linki aşağıda. Benim tahminim de Bitcoin 48 bin doları geçebilirse 51.500'e kadar yolu var diye çizmiştim Fibonacci retracement'ı. İşte 48'i geçtik zaten. Hani o yüzden 50.000 psikolojik bir direnç olacaktır ama onun üstüne de çok rahat bir şekilde atacağız. 51 binlere geleceğiz. Ondan sonra ne olur? İnanın bilmiyorum. Hani bir tane çok sevdiğim bir analist var. Cliff High diye. Bu adamın da YouTube kanalı var bu arada. İngilizce bilenleriniz takip etsin. 100 bine yakın abonesi var. Adam bayağı yaşlı ve eski bir Microsoft yazılımcısı. Biraz deli. Yani deliyle dahi arasında bir ince çizgi vardır ya. Kafayı kırmış ama çok zeki bir adam. İşte böyle dünyada apokalips pandemiden önce işte daha korona bile yokken ortalıkta dünya kötüye gidiyor diye adam bir dağın başına taşınmış. Orada tek başına böyle uyduyla internete bağlanıyor falan, yani nerede olduğu bilinmiyor. Oradan değişik değişik yayınlar yapıyor. Böyle enteresan bir adam. Mesela bir önceki rally'de Bitcoin işte 1000 dolardan 20 bine çıkarken yani nokta atışı herif ne zaman ne gün fiyatın artacağını falan çok güzel tahmin etmişti. Zaten oradan benim ilgimi çekmişti. Analizlerini yaparken de böyle teknik analiz bilmem ne yapmıyor. Büyük veri analizi yaparken sadece şuna bakıyor. Neydi kendi terimiyle? Predictive Linguistics diyor. Yani işte internette insanların konuşmalarını vektörlere dökerek olumlu bir hava mı var, ne kadar fiyat beklentisi var, bunları analiz ederek öyle tahminlerini çıkarıyordu ve bayağı istikrarlı tutturuyordu bu adam. Orada işte 20 binden sonra saçmalamaya başladı. İşte bir tekrar düştü Bitcoin. 8 binlere kadar geldi. Buradan sonra düşmeyecek, tekrar rekora kıracak dedi. Onu tutturamadı bir tek. Ama onun dışında çok sevdiğim ve yani kafası çalışan bir analisttir. Şimdi o diyor ki şöyle ilginç bir şeye değindi son videosunda. O da benim ilgimi çekti. Yani Bitcoin'in yükselmeye devam edecek ama 63 bin, 64 bin dolar seviyelerinde çok ilginç bir şey olacak dedi. Piyasada likidite problemleri çıkmaya başlayacak dedi. Artık insanlar Bitcoin acayip yükseliyor, iyi yerlere gidiyor diye satmayı bırakacak. O yüzden hani satılık Bitcoin kalmayacak piyasada. Bu da orada çok volatil fiyat arayışlarına sebep olacak dedi. İşte madenciler yeni Bitcoin çıkardıkça belki kar satışı yapacaklar. Onda da çok sert düşecek. Sonra işte millet topladıkça geri oraya yükselecek falan. Hani oralar enteresan dönemler olacak. Ve bu da işte Mart ortası, Mart sonu gibi, Nisan gibi başımıza gelecek dedi. Bakalım çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ben onun yalancısıyım. Bir de daha enteresan olarak bu hareket kıymetli metalleri, altın ve gümüşle çok sert etkileyecek dedi. Cliff High de gümüşe de çok meraklı bir yatırımcı. Bu seneki gümüş tahmini mesela şu an onsu kaç, 26-27 dolar mı işte 600 dolara kadar gidebilir diyor. Çünkü onun iddiasına göre işte şu an bu merkez bankalarının hayvan gibi para basmasıyla bugünkü parasal düzen, Merkez Bankası dayalı parasal düzen çökecek. O da çöktüğü zaman tekrar eski usul altına dayalı sisteme dönelim diyecekler. Ama tabii altın arzı sınırlı. Bugünkü ekonominin büyüklüğünü kaldıramayacak seviyede, yani her basılan doların arkasına ya da euronun arkasına altın koyamazsın. O yüzden altın değer saklama aracı olarak insanlığın yine o pozisyonunu koruyacak. Üstüne ama gündelik alım satımlar için gümüşe dayalı bir parasal düzen ortaya çıkacak diyor. Hani mantıklı, adamı böyle uzun uzun dinleyince insanın aklına yatıyor. Ama tabii olur mu olmaz mı onu bilemem. O yüzden özetlemek gerekirse şu söylediklerimi, bence hala korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle anlık düşüşler sizi korkutmasın. Tamam, sabaha karşı bazı altcoin'ler çok fena düştü. Bir sürü insanın stopu patladı falan. Ama hani ben zaten takip ettiğim coin'lere baktım. Onlar da öyle aman aman bir düşüş olmamış. Kapı gibi yerinde duruyorlar. Spek coin'lerden, spekülatif coin'lerden uzak durursanız siz de zaten böyle sert çalkalanmalarda alabora olmazsınız. İşte spekülatif coin dediğim nedir? İşte bir Dogecoin'dir. Herkesin ağzına sakız olmuş, goy goylanan, işte Elon Musk biliyorsunuz işte pompaladı, pompaladı, pompaladı. Bugün çıkmış diyor ki işte Doge'ye şundan dolayı güvenmiyorum, şunlar şunlar olsa güvenirim falan. Yani bunun böyle olacağı belliydi. Önceki videolarımı izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Ya da ne bileyim başka spekülatif coin olarak ne düşünülebilir? İşte bu taraftar tokenları. Futboldan nefret eden bir adam olarak zaten hani hiç takip etmem, zerre kuruş yatırmadım. Bir sürü insan işte yok Juventus coin ne olacak, yok Galatasaray coin ne olacak, bana onu soruyor. Bilmiyorum ama yani bana en baştan sormuş olsaydınız ki onunla ilgili bir videom da var. Uzak durun demiştim yani. Hani böyle saçma sapan şeylere yatırım yapılmaz. O yüzden bu tip şeylerden uzak durun. Ayağı yere sağlam basan, projesi düzgün olan, insanlığa hizmet etmeye çalışan ekiplerin yaptığı coinlerde kalmaya çalışın. İşte Ethereum'dur, Cardano'dur, ondan sonra Algorand'dır, NEM'dir, ondan sonra DAO iyi gidiyor biliyorsunuz, o da benim keşfim. Yani bunlarda durun. Ortalamanızı düşürme şansınız olursa düşürün. Onun dışında bir de kar görürseniz karınızı cebinize koyun arkadaşlar. Yani 2018 altcoin rallisinde bir sürü insanın mutsuz olmasının sebebi hayvan gibi karlar gördüler. Sonra iyice aç gözlükle o karları cebine koymadılar. Sonra işte piyasa yerle bir olunca olan bunların ana parasına oldu. O yüzden bu hataya düşmeyin. Temkinli gidin. Ama genel olarak, genel görünümde bence hani sıkıntılı olacağımız bir durum yok. İşler iyiye gidecek, daha da iyiye gidecek önümüzdeki haftalarda gibi görünüyor. Şimdi bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Biliyorsunuz videoları artık mümkün mertebe kısa tutmaya çalışıyorum ki hani aramıza çok yeni katılan insanlar var, sıkılmasınlar, bunalmasınlar. Daha detaya inmek istiyorsanız dediğim gibi beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ettiğinizden emin olun. Hatta işte bu haftaki videoda da bir çekiliş yapalım. Kazanan bir şanslı arkadaşa yine istediği altcoin'den tam 50 dolarlık hediye edeyim. Şanslı iki arkadaşımıza da 3. baskısı çıkmış olan Bitcoin ve Kripto Para Teknolojileri kitabımdan imzalı birer kopya göndereyim. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken şey çok basit. Birincisi bu videoyu beğeniyorsunuz ve altına yorum yapıyorsunuz. İkincisi de işte beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ediyorsunuz. Twitter, Telegram, Facebook, onların hepsinin linki video açıklamasında var. Geçtiğimiz hafta pazartesi de bir çekiliş vardı.
Onun da kazananlarını ilk yoruma sabitleyeceğim. Oradan kendinizi görürseniz benimle iletişime geçin. Hediyenizi göndereyim. Diyeceklerim bu kadar. Hani dediğim gibi daha detaya girmemi istediğiniz şeyler varsa hepsi diğer sosyal medya hesaplarımda. Bu ara biliyorsunuz böyle şey sığ, hacmi sığ ama yeni 0 kilometre altcoin avına çıktım. Şimdiye kadar da yani 3'te 3 yaptım. İşte Tixel dedik 2 ayda yüzde, ne yüzdesi işte ne derler 5'e katladı. Ondan sonra DAO dedik ilk günden katladı. Ondan sonra YOP diyorum bu ara. YOP iyi gidiyor. Hatta bu şeyde en çok o düştü düzeltmede. Bence tekrar girilebilir. Hani bu tip altcoin'leri de hangisini alalım ne yapalım diye merak ediyorsanız beni diğer kanallarımdan takip ettiğinizden emin olun. Ben size balık tutmayı da öğretmeye çalışıyorum ama siz bana balık verin balık verin diye bağırıyorsunuz. Tamam, günün sonunda yani ay battım bittim demeyeceksiniz. Mesuliyeti kendiniz de kabul ediyorsanız ben de işte keşfettiğim şeyleri, hazineleri, potansiyel gördüğüm coinleri takipçilerimle paylaşıyorum. Yakın takipçilerimle daha erken paylaşıyorum. O yüzden kanalıma destek olacak imkanınız varsa Patreon'dan ya da YouTube'dan aşağıdaki katıl butonundan kanalıma destek olursanız da çok çok sevinirim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.